Böyle evlenmeyeceksem
Bir de böyle biriyle evlenmeyecekse.
hayır, ben kendimi buldum benimki. Ay.
Sen yok yok, çekik göz yok.
Burada. Beri.
Aa benimki burada.
Beri.
Ha. Beri var.
Bir, bir daha.
Benimki burada.
Şöyle bir gelin olup böyle bir koca bulamayacaksam evlenmeyeceğim.
Ben böyle bir koca bulursam evlenirim.
Kars'tan Kayseri gelini.
Böyle bir koca bulursam evlenirim. Şan şöyle.
Bir şey söyleyeceğim, hiç üstünü okumadan ama direkt bu ikisi karı kocaymış. Ha. Ha. Ha.
Hadi üst kata çıkalım.
Ne korktum ya öyle.
Ay yok.
Hindular gibi tapınıyordu.
Arkada şöyle ya.
Sokak falan oluyor.
Onlara saygı gösteriyordum.
Gelin var.
Hmm, bura ne? Bura mı? Şey Aa bu kadın değil mi? Oyuncu kadın.
Hı hı.
Bak o da var. O da.
Tamam. Sen kimdin?